İki ana kök tavsiyem var. Birincisi, orucu tutup da namaz kılmamazlık yapmayın. Oruç da farz, namaz da farz. Farzın birini yapıp da birini terk etmeyin. Hiç olmasa, hiç olmasa oruçla beraber namazlarınızı kılın. İkinci tavsiyem de Ramazan Müslümanı olmayın. Ramazan'da oruçla namazı, oruç tutup namaz kıldığınızda, Ramazan geçtiğinde oruç bırakıp namazı da bırakmayın. Hiç olmasa namazı kılın. Bu tavsiyelerimi tutun. Bu derdine derman olmayan bir hastanın reçetesinin ilacı. Çünkü ahiret aleminde sana evvela namaz kılınıp kılmadığını sorulacak. Namazı kıldıysan torpilli sorular sorulacak. Sana yardım edilecek. Eğer namazı terk ettiysen, o Rabbinin huzuruna çıkmaktan seni nefsin alıkoydu da onu terk ettiysen, işte dünyada nefsini semizletirsen, ahirette de o nefsin azabını çekersin. Yeter ki sen dünyada nefsinden, nefsinin azabını çek de ahirette çekme. Ayağına demir gülleler bağlansa da kır o gülleleri, namazını kıl. Bu tavsiyelerimi tut.